Hiçbir işimiz gücümüz rast, rast gitmiyor. Kime ne yaptık bilmiyoruz.
Oğlum.
Kötüyüz ama kötüler kadar kötü değiliz değil mi lan?
Bana.
Bu telefonu değiştirmek lazım da şu an de değiştiremeyiz. Olmadı bırakırız ya artık değil mi?
Yakın hayatım ya. Başka şey yap.
Bizi sevmedi bunlar zaten. Dürüst olmaya çalışacağız. Ama şey dürüst gözükeceğiz.
Dürüst ol, insancı ol.
Dürüst gözükerek millete kendimize dürüst insanlar dedirteceğiz.
Doğru yaptı ya.
Keşke kıyamet gelse de kopsa mı?
Valla.
Hiç kimsenin öldüğünü görmeyeceksin. Dünyada kötülük kalmayacak, iyilik kalmayacak.
Doğru. Doğru diyorsun.
Dünya yerle bir olur inşallah be.
Vallahi mı yaptın la?
Olmasın mı?
Olmaz.
Olsun oğlum, hepimiz gidek ya. Ben isterim kopmasını Hapçıoğlu.
Yakışır. Ne olsa.
Hapçıoğlu ben ölürsem seni de götüreyim ulan. Hapçıoğlu'mu da istiyorum yanıma tek yatak.
Götür Apçoğlu beni de götür.
Beraber yatan da bende.
Yatarım Apçoğlu. Ne olur.
Biz bu işi yapamadık ya. Beceremedik.
Bizden bir şey olmaz Apçoğlu.
Değil mi? Bunu bile başaramadık. Sonunu getiremeyiz biz bu işin de.
Vallahi biz hiçbir şey sanmıyoruz.
Ben ne dedim arkadaşlar başlarken? Ben bu hayatta hiçbir şeyin sonunu getiremedim.
Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada.